Kıl dönmesi, yani pilonidal hastalığın asırlarca bebeklerdeki sakral dermoid kistler gibi doğmalık, yani konjenital olduğu düşünülmüştür ki bu doğru değildir. Hastalık doğumsal değildir, sonradan gelişir ve önlenebilir. Oluşum mekanizması biraz karmaşıktır. Genç erişkinlerde, özellikle kıllı erkeklerde natal kleft de denilen kuyruk sokumu bölgesinde yürümek ve sürtünmekle sivri uçlu kılların mikrotravmaları husule gelir ve derinin nemli yapısı ve anal kanala yakın olması nedeniyle kontamine mikroplu bir alan zemininde mikroinfeksiyonlar olur. Zamanla bu küçük oyuklar büyüyebilirler, ağızları deri ile örtülüp kapanmayabilirler ve tıkaçların oluşmasıyla da küçük apseleşmeler gelişebilir. Tüm bu unsurların bir araya geldiği vakalarda giderek yaygınlaşan, büyüyen ve birbiriyle irtibatlı oyuklar, yani sinüs ve fistüller meydana gelir. Sonuç olarak hastada bazen şişen, apseleşen, bazen patlayıp akan, bazen sessiz kalan, çoğunlukla da kronik, sürekli bir akıntı oluşturan inatçı, sevimsiz bir klinik tablo gelişecektir. Doğal olarak hastaların çoğu bu risk faktörlerini yoğun olarak barındıran, yani genç erkek, daha yoğun kıllanması olan, tıknaz ya da kilolu kişilerdir. Yine aynı nedenle hanımlarda ve 40 yaş üzerinde çok nadir oluşurlar. Bu mekanizmaların hekimler ve hastalar tarafından bilinmesi gerekir. Çünkü lokal bakım, epilasyon, kristalize fenol uygulaması gibi ameliyat dışı yöntemlerin ciddiye alınmasının temelini bu bilgi oluşturur. Hem de korunma ve nükslerin önlenmesinde doğal olarak önemlidirler.